Arkadaşlar merhaba. Şimdi öncelikle malum makro iktisadi analizleri gerçekleştirebilmemiz için hepimizin bilmesi gereken temel kavramlar var. Ve bu temel kavramlar bizim ortak dili konuşabilmemiz açısından da çok önemli. Örneğin ileride işsizlik dediğimizde hepimizin aklına aynı şeyin gelmesi lazım. Yoksa sokakta herhangi bir insanı çevirsek, işsizlik nedir desek bize ne diyecek? İşi olmayan kimselere işsiz denir. Ama bu biraz zor, göreceksiniz. Birlikte inceleyeceğiz. Biz işi olmayan herkese işsiz diyemiyoruz. Onun için bu temel kavramlarımızı birlikte incelemeye başlayalım. İlk olarak istihdam kavramını değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü ileride yine makro iktisadi analize devam ederken ne bileyim klasikleri ya da Keynesyenleri, monetarist yeni klasik, yeni Keynesyenleri konuşurken ekonomi tam istihdamda, Keynesyenlere göre eksik istihdam düzeyi her zaman söz konusudur gibi ifadeler kullandığımızda hepimizin aklına aynı şeyin gelmesi lazım. O yüzden ilk önce de e, bu istihdamla ilgili kavramları bir analiz edelim birlikte. Bir kere tam istihdam derken kastettiğimiz ifade üretim faktörlerinin, ki onlar neydi? Emek, sermaye, toprak ve girişimci, tümünün üretime dahil edilmesini ifade eder ya da üretim faktörlerinin tümünün üretime koşulması ya da üretime koşulmuş olması durumunu ifade eder. E haliyle bu tanımı biraz geniş tuttuk. Yani geniş anlamıyla tam istihdam kavramını analiz ettik. Ama birazcık daha ifadeyi daraltırsak eğer, emek piyasasında emek arzı ile emek talebinin birbirine eşit olduğu durumu, yani işsizliğin yaşanmadığı durumu yine biz arkadaşlar tam istihdam olarak ifade edebiliriz. E, bu tam istihdam kavramı bize aynı zamanda aslında eksik istihdamda ne olduğunu ifade ediyor. E, eksik istihdamda üretim faktörlerinin tamamının üretime koşulmaması, üretime dahil edilmemesi, yani bir kısmının atıl kalması durumunu ifade ediyor. Peki bunları ifade ettikten sonra lafı toparlayıp bunun ana, yani konunun önemli noktalarından birisi olan işsizliğe lafı getirmemiz lazım. E, işsizliğe de lafı getirebilmemiz için birkaç temel kavramı daha öğrenmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki, ki benim çok önem verdiğim kavramlardan birisi, kurumsal olmayan sivil nüfus. Peki ne kurumsal olmayan sivil nüfus dedik ya, en sonunda lafı işsizliğe bağlayacağız diye. E, işsizliğe bağlarken de tamam basit bir oran hesaplayacağız. Yani kendi aramızda muhabbet ederken diyelim ki on kişiyiz, beşimiz işsiz, kabaca ne deriz? yüzde elli işsizlik söz konusu diye. E bununla birlikte de tamam kimleri dikkate alacağım ben? Birine işsiz diyebilmek zor demiştik başlarken. O yüzden bunu netleştirmemiz, hepimizin aynı şeyi anlaması gerekiyor.
O yüzden ilk ve en önemli tanımlarımızdan birisi kurumsal olmayan sivil nüfus. Tabii ki ölçümüz TÜİK. TÜİK'e göre ifade de gayet basit, ismi de yardımcı oluyor aslında. Kurumsal yerlerde değil, hanelerde ikamet eden nüfusa biz kurumsal olmayan sivil nüfus diyoruz. E ne oralar, neresi orası? Mesela okul, yurt, otel, çocuk yuvası, huzurevi, özel nitelikli hastane, hapishane, kışla ya da ordu evinde ikamet edenler dışında kalan nüfusa biz kurumsal olmayan sivil nüfus diyoruz. Peki bununla birlikte çerçeveye biraz geniş aldık. Şimdi yavaş yavaş daraltalım. Kime işsizlik hesabında işsiz diyebileceğiz, onu netleştirmeye çalışıyoruz. Bir kere arkadaşlar kurumsal olmayan nüfus içerisindeki on beş yaş ve üzeri yaştaki nüfusa biz yetişkin nüfus diye hitap ediyoruz. Ya da çalışma çağındaki nüfus ya da aktif nüfus diye hitap edebiliriz. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki temel ölçümüz ne? Yaş. on beş yaş ve üzerindeki nüfus. Şimdi genellikle iki tanım var. Yani bu yaş aralığını on beş altmış dört yaş olarak da ifade edebiliriz. Niye altmış dört yaş? Çünkü kabaca altmış dört yaş artık emekli olduk, çalışma çağını geçtik. O yüzden bir üst sınırda belirlenebilir. Ama biz daha net bir ifadeyle on beş yaş ve üzeri yaştaki nüfusu dikkate alacağız. Bu bir. Peki neden on beş yaş altı dikkate alınmıyor? Çünkü sokağa çıkma yasağı. Yok, hayır. Bunun sebebi şu. on beş yaşından küçük kişilerin çalıştırılması, çalıştırılması hukuken uygun değil. O yüzden biz de on beş yaş altındaki nüfusu dikkate almayacağız hesap yaparken. Kabaca onu formülize edersek yetişkin nüfusu, mevcut çalışanlarımızı bir dikkate alacağız. Çünkü onlar zaten çalışanlar olduğu için bu tanıma dahil oluyorlar. E işsizler ki işsizleri netleştirmemiz biraz zaman alacak ama işsizler, e bir de iş aramayanlar. Peki bu şekilde yetişkin nüfusu, aktif nüfusu, çalışma çağındaki nüfusu da netleştirdik. Bu iki tanım bizim için çok önemli arkadaşlar. Diyorum ya, zihnimizdeki bulanıklıkları giderebilmek açısından çok önemli. Peki yavaş yavaş gelelim kime işsiz denile. Şimdi dediğimiz gibi sokaktan bir insanı çevirsek, e, desek ki işsiz kime denir, muhtemelen benim benim diyebilir Türkiye'de ama biz dediğim gibi çerçeveyi netleştirmemiz gerekiyor. Bir kere kabaca hani böyle dümdüz, dimdik dümdüz devam ettiğimizde birine işsiz diyebilmemiz için bir çalışmaması gerekiyor. Tamam, eyvallah. Ama burada önemli bir kriter daha var. İş arama E, iş aramaya da hevesli olacak, iş aramak için teşebbüslerde bulunacak. Ne olur ama ne olur dikkat, hesap kitap yaparken de önemli. İş aramayan kimseleri biz işsiz sayısına dahil edemiyoruz, onlara işsiz demiyoruz. Peki standartları kim belirliyor bu konuda? Dünyada I L O belirliyor, yani Uluslararası Çalışma Örgütü ve onlar on beş yaş ve üzerinde olan bir kişinin işsiz sayılabilmesi için belirli kriterler getiriyorlar. Bu kriterlerden ilki referans döneminde kişinin bir işinin olmaması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki referans dönemi ne? Her ayın pazartesi ile başlayıp pazarda biten ilk haftası bizim için referans dönemini ifade ediyor. Kişi bu dönem içerisinde istihdam edilmemiş olacak. Yani herhangi bir işte çalışmamış olacak. Hatta bir daha detaya girersek eğer, biraz daha detaya girersek, e, I L O'nun yine getirdiği bir bir saat kriteri ifadesi var. E, o bir saat kriterine referans döneminde kişi bir saat bile çalıştı ise istihdam edilmiş kabul ediliyor. Yani o az önce bahsettiğimiz her ayın ilk e, pazartesiyle başlayıp pazarla biten referans döneminde ilk haftasında kişi bir saat bile çalışmışsa işsizlik rakamına dahil edilmiyor. Bu en önemli kriterlerden birisi. Bununla birlikte diğer kriterimiz ise e, iş arayacak, az önce dedik ya iş aramayan kimseler işsiz sayılmıyor diye, iş arayacak ya da iş aramakla ilgili teşebbüslerde bulunacak. Yani iş başvuruları yapacak, öyle de düşünebilirsiniz. E peki tamam, iyi güzel hoş da yetti mi bitti mi? Hayır. E, biz iş bulduk demek ki bu, e, diyelim ki bu kişiye. E, bunun derhal işbaşı yapabilecek durumda da olması gerekiyor. Eğer iş yapabilecek, e, işbaşı yapabilecek durumda değilse biz onu yine e, işsiz olarak nitelendiremiyoruz. Şimdi ben birkaç ilave daha yapacağım buna. Çünkü bir kişiye işsiz diyebilmek için evet bu koşulları e, sağlaması gerekiyor ama aynı zamanda hani şunları da bir toparlayan bir tanım olabilir. Bir kişiye işsiz diyebilmemiz için ya da diyebilmemiz için cari ücret haddini beğenecek, iş arayıp bulamayacak, çalışma, istek, arzu ve kabiliyetinde olacak. Bir kere cari ücret haddi demek ne demek? Tahmin edeceğiniz üzere şu anda piyasada geçerli olan asgari ücreti kastediyoruz aslında. Bu ücret düzeyini beğenecek, e, çalışma, istek, arzu ve kabiliyeti olacak. E, isteği, arzusu olmayan bir kişiyi zorla çalıştıramazsınız. E, bununla birlikte E, istek, arzu olacak, kabiliyet de olacak. Neden? Az sonra bahsedeceğiz aslında. E, engelli, bedensel engeller, bazıları, hepsi değil bedensel engellerin bazıları e, kişinin çalışmasına engel olabilir ya da işte sahip olduğu bir hastalık onu e, iş yaşamına dahil olmaktan alıkoyabilir. O yüzden de e, toparlarsak yine ifadeyi, cari ücret düzeyini beğenecek, iş arayıp bulamayacak, bununla birlikte çalışma, istek, arzu ve kabiliyeti olacak. E, lafı yavaş yavaş işsizlik oranını nasıl hesaplayacağımıza getiriyoruz. E, yolumuzda bir durak daha var, o da iş gücü kavramı. Şimdi arkadaşlar sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Biz işsizlik oranını hesaplarken hani işsizler bölü yetişkin nüfus niye demiyoruz da buraya iş gücünü yazıyoruz? Çünkü yetişkin nüfusun içerisinde iş aramayan kimseler işsiz sayılmıyordu ya. E, bunlar olabilir. O yüzden biz de bu e, bulanıklıktan kavramı kurtarabilmek için yetişkin nüfus yerine işsiz sayısını iş gücüne oranlayacağız. Peki bu iş gücü derken neyi kastediyoruz? Bir kere mevcut çalışanlar bizim için iş gücünün içerisinde olan grup. Bununla birlikte bir de yavaş yavaş tanımlamaya başladığımız bir önemli kısmını da netleştirdiğimiz işsizler, bunları toplayarak iş gücüne ulaşabiliriz. Bizim için temel eşitlik bu arkadaşlar. Sayısal soru gelebilir ve sayısal soruları çözerken de eğer ki bu eşitliği biliyorsak buradan diğer bilgilere de ulaşabiliriz. Mesela işsiz sayısını vermemişlerdir soruda bize. İş gücünü vermiştir, çalışanları vermiştir. E biz de arkadaşlar iş gücünden çalışanları çıkarttığımız zaman işsiz sayısına ulaşabiliriz. Ya da ne bileyim çalışana ulaşmak istiyorsanız da yine aynı eşitliği kullanabilirsiniz. Şimdi burada önemli bir detay var. Hep şuraya da atıfta bulunuyoruz. İş aramayan kimseler işsiz sayılmamaktadır diye. E bununla birlikte çalışma çağında olduğu halde iş gücüne dahil olmayan insanlar da var. Aslında bunların birçok noktası iş, birçoğunun ortak noktası iş aramakta e, imtina eden durumları ifade ediyor. İlki iş aramayıp çalışmaya hazır olanlar, iş bulma ümidini yitirenler, mevsimlik çalışanlar, kendi evinde çalıştığı için iş aramayanlar. Bizim ülkemizde de e, sayıları bayağı fazla. E, öğrenim hayatı devam ettiği için işbaşı yapmaya hazır olmayanlar. İ L O'nun kriterlerini hatırlayın arkadaşlar. Ne diyorduk? İş bulunması durumunda işbaşı yapabilecek durumda olmak da gerekiyor. E, emekli olduğu için artık iş aramayanlar, Bununla birlikte az önce de vurgusunu yaptık. Çalışamaz olduğu için, yani bazı bedensel engeller, zihinsel engeller ya da kişinin hastalığı onun iş aramasını engellediği için bu analizde onları dikkate alamıyoruz. Yine Türkiye'de sayısı bayağı fazla olan ailevi ya da kişisel nedenler. Ne bileyim hani yerleşmiş toplumumuzda bazı klişeler var, tabular var. Ne bileyim işte e, hanımlar evde oturması daha iyi olur, çalışmasa daha iyi olur, ne bileyim ev işlerini yapsın, çocuklara baksın gibi bir anlayışa sahip olan bir kısım da var. Ya da ne bileyim Recep İvedik diyor ya, benim <laughs> D N A'mda çalışmak yok. O yüzden kişisel nedenler de e, kişinin e, iş gücüne dahil olmamasına neden olabilir. Evet, geldik işsizlik oranına. Şimdi işsizlik oranını hesaplarken diyorum çok basit bir hesap yapacağız aslında. Yani kendi aramızda da muhabbet ederken bile bunu kabaca hesaplayabiliriz. Deriz ya, az önce de söyledim, on kişiyiz, beş kişi işsiz. Tamam, o zaman kabaca yüzde elli işsizlik var. Ama o on kişi beş kişi, onu netleştirmemiz lazım. Bir kere az önceki uzun uğraşlar sonucunda bir kişiye işsiz diyebildik ya, o işsizleri bir dikkate alacağız ve onu iş gücüne oranlayacağız. Hemen şunu hatırlayabiliriz. İş gücünü arkadaşlar nasıl ifade etmiştik? Formülize etmiştik. Çalışanlar artı işsizler şeklinde. E bununla birlikte işsizleri de şurada iş gücü eksi çalışanlar diye de e, ifade edebiliriz. Hocam bu neyimize yetmiyor, niye bunu da yapıyorsun diyebilirsiniz. E, soruda verilen bilgiler bizi e, bu eşitliği kullanmaya zorlayabilir. O yüzden farkına varın diye de bunu ekledim. Yine başlarken ifade ettiğim gibi sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim demiştim. Önemli bir detay arkadaşlar. Biz bu işsizlik oranını neden işsizler bölü yetişkin nüfus diye hesaplamıyoruz? Sebebi neydi? İş aramayan kimseler işsiz sayılmıyor. Ben hemen tahtayı siliyorum. Devam ediyoruz.